Azerbaycan ve Ermenistan arasında 8. Sınır Belirleme Komisyonu toplantısı yapıldı. 2 yıl önce başlayan görüşmelerde ilk kez somut ilerleme kaydedildi. Sınırların belirlenme sürecinde 1991 Alma-Ata Deklarasyonu'nun baz alınması kararlaştırıldı. Buna göre de Azerbaycan'a ait 4 köyün iadesi önünde engel kalktı. Sağlanan mutabakat kapsamında anlaşmanın 15 Mayıs'ta yürürlüğe gireceği duyuruldu.
Azerbaycan ve Ermenistan Kazah iline bağlı 4 köyün Azerbaycan'a iadesi konusunda anlaştı. Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Şahin Mustafayev ile Ermenistan Başbakan Yardımcısı Miger Grigoryan'ın başkanlık ettiği Sınır Belirleme Komisyonu 8. toplantısında anlaşma sağlandığı bildirildi. Azerbaycan Başbakanlık Basın Büro'dan yapılan açıklamada sınır belirleme sürecinde Sovyetler Birliği dönemi 1991 Alma-Ata Deklarasyonu'nun temel alınması noktasında mütabakat sağlandı. 15 Mayıs 2024'e kadar imza altına alınması kararlaştırılan mütabakat kapsamında 4 köy Ermenistan'dan Azerbaycan'a geçecek. Anlaşmayla iki ülke sınır görevlileri aynı zamanda koordineli olarak görevlerine başlayacak. Anlaşmada ayrıca 1 Temmuz 2024 tarihine kadar sınırların belirlenmesi sürecinin tamamlanması ve taraf devletlerin mevzuata uygun olarak sınırları onaylama sürecini başlatması da karara bağlandı.